Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Visc-Online Web2 aracını tanıtmak istedim. Çünkü kullanımı oldukça kolay ve eğlenceli bir Web2 aracı. Çocuklar bu Web2 aracıyla hazırlanmış oyunlarda çok keyif alıyorlar. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olabilirim. Eğer aklınıza takılan bir alan olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. İlk olarak yapmanız gereken her Web2 aracında olduğu gibi Visc-Online sitesine üye olmak. Üye olduktan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz bu şekilde. Giriş yaptıktan sonra karşınıza bu ekran çıkıyor. Muhtemelen karşınıza İngilizce ekran çıkacaktır. Sağ tıklayıp Türkçe diline çevir derseniz sistem otomatik olarak her şeyi Türkçe'ye çevirecektir. Bu şekilde kullanımı daha da kolay oluyor. Zaten kolay bir uygulama. Şimdi sizler de göreceksiniz. Görüntü kitaplığı bölümü, dersler bölümü, oyunlar ve öğrenim bölümü var. Öğrenim bölümünde hazırlanmış çeşitli çalışmalar var. Videolar, sunumlar var. Bunlar daha çok lise kategorisinde, lise, üniversite kategorisinde olabilecek anlatımlar. İlkokul ve ortaokul düzeyinde çok fazla burada anlatım olmuyor ama zaten bu siteyi genellikle oyun için kullanıyoruz. Dersler kısmı. Dersler kısmında çeşitli eğitimler var. Tarım, gıda, doğal kaynaklar. İçerisinde farklı eğitimler çıkabiliyor. Temel bilgisayar becerileri. Burada güzel eğitimler olabiliyor. Katılmak isterseniz başlat kısmına bakarak katılım sağlayabilirsiniz. Görüntü kitaplığı kısmı ise ses, resim, video olarak çeşitli animasyonlar indirebileceğiniz bir alan. Kategoriyi seçiyorsunuz burada. Eğitim öğretim kategorisi var. Buradan da ne aradığınızı seçtiğinizde altta seçenekler çıkıyor. Sağ tıklayıp kaydedebilirsiniz bilgisayarınıza. Oldukça güzel bir uygulama. Seçeneği çok fazla. Ne aradığınızı yazmanız yeterli. Evet, biz oyunlar kısmına bakacağız şimdi. Oyun oynamak, oyun oluştur ve oyunlarım. Oyunlarım kısmı benim hazırladığım oyunların yer aldığı bir bölüm. Benim hesabım yani. Oyun oynamak ise tüm kullanıcıların hazırladığı ve paylaştığı alan. Oyun oluştur ise sıfırdan oyun hazırlamak. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladığınızda tamamen ücretsiz olan 20 farklı şablon bakın karşınızda. Bunların hepsinin tarzı farklı. Bulmaca tarzı, eşleştirme, çark tarzında, hafıza eşleşmesi, bilgi kartları. Çok farklı tarzda oyunlar var ve oldukça eğlenceli. Bazıları zamana karşı yarışıyor. O yüzden öğrenci seviyenize göre oyunları seçseniz iyi olur. Şimdi hangi tarzda oyun hazırlayalım? Mesela bu tarza bakalım. Uygulamanın güzel bir tarafı da altta açıklaması var uygulamanın. Yani ne tarz bir uygulama olduğunu görebiliyorsunuz tek tek denemek yerine. Ve burada demo oyunu var. Buna bastığınızda kısaca bir tanıtım görüyorsunuz. Yeni oyun oluştur dememiz gerekiyor oyun hazırlamak için.
Oyunumuza bir isim verelim. Türkçe dersi değerlendirmemiz diyelim. Oyun hazırlamak daha kolay. Birinci ünitemiz, ünite konularımız diyelim ya da birinci ünitemizi tekrar edelim. İsim ve açıklama yazdıktan sonra oluşturmaya başlayayım kısmını tıklıyoruz. İsmi, açıklama, bakın. Burayı da İngilizceye çevirmemiz, İngilizceyi Türkçe'ye çevirmemiz gerekiyor. Daha anlaşılır olması açısından. Bakın Türkçe'ye çevrildi. Çok kolay bir uygulama. Soru ekle diyor bakın. Başka da bir şey yok. Tek yapmanız gereken bu. Soru ekle kısmına tıklıyoruz. Birinci soru. Resim eklemeye izin vermiyor mesela bu soru. Soru ekle. Türkçe değerlendirmesi dedik. Hangisi 3 heceli bir kelimedir? Ben çok basit hazırlayacağım görmeniz açısından. Araba, tren. Eğer seçenek eklemek istiyorsanız yanıtlar kısmı şuradaki kırmızı olan alandaki artıya tıklamanız gerekiyor. Masa. 3 seçenekli seçmek istedim ben. Araba, tren, masa. 3 heceli dediği için doğru cevap bu. Araba. Arabayı tıklıyorum. Cevapları rastgele seç. Yerlerini değiştiriyor cevapların. Şurada soruları rastgele seç dediğimde de soruların yerleri değişiyor. Burada ise geri bildirim soruyor. Ben geri bildirim burayı kullanmıyorum. Çünkü sistemin şu sıkıntısı var. Buraya geri bildirim yazdığınızda doğru cevap da verse öğrenci, yanlış cevap da verse buradaki dönüt çıkıyor. Mesela öğrenci buna yanlış cevap veriyor ama harikasın yazdığınızda yanlış cevabı harikasın demiş oluyor. O yüzden mantığıma pek uymadı bu benim. O yüzden kullanmıyorum. Ne yapıyorum ben? Sınav bittikten sonra ya da oyun bittikten sonra en sona ekliyorum geri dönütü. O zaman tüm oyun için geri dönüt vermiş oluyorum ve daha yararlı, daha sağlıklı oluyor. Ben o şekilde kullanıyorum. Sizler istediğiniz gibi tabii ki kullanabilirsiniz. Birinci sorumu hazırladım ben. O yüzden kaydet ve oluşturmaya devam ediyorum. Bakın şimdi ikinci soruya geçerken hemen burada bir şey çıktı. Özel. Oyun bize özel olarak hazırlanıyor ilk olarak. Eğer ben bunu public yaparsam şu şekilde herkese açık oluyor oyun. Şu yeşil olmalı yani. Diğer ziyaretçiler erişebilir buna. Bunu seçmem gerekiyor. İkinci soruya geçeceğim şimdi. Türkçe'ye çevirelim sayfayı. Bakın. Soru ekle diyorum ikinci sorum için. Bunu seçmeyi unutmayın. Bunu seçmeyi unutursanız kimse oynayamaz oyunu ve göremez de. Soru ekle diyorum. Şimdi eş anlamla ilgili yazalım. Doktor kelimesinin eş anlamı hangisidir? Çok basit bir değerlendirme oldu ama doktor ne diyelim? Öğretmen yazıyorum.
Muallim yazıyorum. Yanıt ekle diyorum. Hekim. Doğru cevabım hekim. O yüzden hekimi işaretledim. İkinci sorum da hazır. Yine dönüt yazmıyorum ben. Cevapları karıştır diyebilirim yine aynı şekilde. Cevapların yeri değişsin. Kaydet ve oluşturmaya devam et diyorum. Bakın yukarıdaki hep bu seçili artık. Bir kere seçerseniz tamamen kalıyor. Türkçe'ye çeviriyorum sayfayı. Soru ekle diyorum. Üçüncü sorum. Şimdi zıt anlam soralım. Siyah kelimesinin zıt anlamı hangisidir? Beyaz diyelim. Ak diyelim. Bir de kara diyelim. Karıştırsın biraz. Doğru cevabımız beyaz. Zıt sorduk. Dönüt yine vermiyorum. Cevapları rastgele seç diyorum. Kaydet ve devam et. Türkçe'ye çevirebilirsiniz de çevirmeyebilirsiniz de artık her seferinde. Soru ekle diyorum. Şimdi de tekil çoğulla ilgili soralım. Hangisi tekil attır diyorum. Evler, orman, üçüncü seçenek kitap. Cevabımız kitap. Cevapları rastgele seç diyorum. Devam ediyorum. Türkçe'ye çevirdim. Soru ekle diyorum. Hangisi çoğul attır diyelim bu sefer. Hemen yazıyorum. Ordu, ağaçlar, büyük oldu hepsi. Kiler, biraz çeldirici de olsun. Çoğul ad dediğimiz için ağaçları seçtim. Kilerin harfini büyük yapalım. Cevapları rastgele seç. Devam ediyorum. Bir soru daha hazırlayalım. Türkçe'ye çevirdim. Soru ekle diyorum. Hangisi tek hecelidir diyelim. Araç, ev, daha şey olsun Mert.
Kırmızı. Soru gelmedi şu an aklıma. <laughs> Cevap Mert olacak. Tek heceli olduğu için Mert'i işaretliyorum. Şablonu anlayabilmeniz için 6 soru yeterli herhalde. Daha fazla devam etmiyorum. Şimdi sorularımı ben bitirdiğim için, oyunumu bitirdiğim için artık geri dönüş verebilirim. Ne yazabilirim mesela? Aferin. Tebrikler yazabilirim yanına. Tebrikler, harikasın. Çok iyi iş başardın. Cevapları rastgele seç tıklıyoruz. Eğer oyun hazırlamayı bitirdiyseniz ben bittimi seçmelisiniz. Ama ben hala hazırlamaya devam edeceğim, sorularım bitmedi diyorsanız kaydetme oluşturmaya devam etmeniz gerekiyor. Ben bittimi işaretliyorum ve oyunumuz hazır. Direkt beni oyunlarım sayfasına yönlendirdi bakın. İngilizce burası. Hemen Türkçe'ye çeviriyoruz. Bu şekilde Türkçe'ye çevrildi bakın. Hazırladığım oyunlar. Daha önce hazırladıklarım burada. Şimdi hazırladığım Türkçe dersi değerlendirmemiz. Şuradaki ok işaretine bastığımda oyunumuz oynanmaya hazır. Öğrencilerimize paylaşmak için şuradaki linki vermemiz gerekiyor. Bakın üstteki. Sağ tıklayıp kopyala diyebilirsiniz. Bu şekilde paylaşabilirsiniz. Şimdi oyunumuza bir göz atalım. Nasıl olmuş? İki kişi oynayabiliyor bu oyunu. Zorunlu değil. İster bir oyuncuyla ister iki oyuncuyla oynanabilir. Eğer okulda oynatacaksanız, akıllı tahtanız varsa, ben genelde öyle yapıyorum. İki oyuncu seçiyorum. İkisi yan yana gelerek yapıyorlar ve zamanla yarışmış gibi de oluyor. Çok eğlenerek oynuyorlar. O yüzden tavsiye ederim ama evde oynamaları için gönderecekseniz bir oyuncu genellikle olur. Bu şekilde. Spin'e bastığımızda sorular tek tek karşımıza gelecek. Kendisi puan veriyor sistem otomatik olarak. Hangisi çoğul attı? Bakın sorular karışık geldi. İlk olarak ben bunu hazırlamamıştım ama bu soru geldi. Hangisi çoğul attır? Ağaçlar dedik. Bir daha basıyoruz. İkinci soru geliyor. Hangisi tek hecelidir? Mert diyorum. Evet, hemen basıyorum. Dokuzuncu soru, 9 puanlık soru. Siyah kelimesinin zıttı beyaz.
Şurada biraz önce şu dikkatimi çekti. Eğer soruların yerini karıştır derseniz dönüt de aralara gelebiliyor. Eğer dönüt en sonunda gözüksün istiyorsanız soruların yerini karıştırmamanız gerekiyor. Şimdi benim en sonuncu sorum biraz önce geldi çünkü. Dönütü de arada vermiş oldu. Spin'e bastığımda 9 puanlık hangisi tekil attır? Kitap. Hepsini bitirmek istiyorum çünkü oyun bitince burada liderler sıralaması var. Bakın gördüğünüz gibi en yüksek puan alandan en düşük puan alana kadar alt alta yazıyor. Öğrencilerinizin kaç puan aldığını burada gözlemleyebilirsiniz. Hepsi oynadıktan sonra burada isimleriyle giriş yaparlarsa gözükür. Evet, tıklıyorum. Hangisi 3 heceli bir kelimedir? Araba. Tıklıyorum ve son sorumuz geldi. Doktor kelimesinin eş anlamı hekim diyorum. Ve correct. Evet. Yeniden oyna diyebilirsiniz. Yeniden oyna dediğimizde mesela iki kişi olunca nasıl oluyor onu görelim. Yeniden oyna diyerek iki kişi seçtim. İki kişi seçince bu şekilde iki tane arı oluyor. Bakın liderler sıralamasında benim hesabımda Esra gözüktüğü için ismim, aldığım puan ve ismim yazılı. Siz öğrencilerinize gönderdiğinizde kendi isimleriyle girmelerini söylerseniz onların kaç puan aldığı burada belirtilir. Saati, tarihi, her şey yazıyor gördüğünüz gibi. O yüzden güzel bir Web2 aracı. Öğrencilerinizin kaç puan aldığınızı görmek açısından da güzel ve herkes görüyor. Yani bunu atıyorum başka bir kişi girdiğinde bu oyunu kimler oynamış, kaç puan almış burada gözükecektir. Yanlış yapanların puanları düşüyor. İki kişi oynarken de değişen bir şey yok. Spin kısmına basıyoruz. Sırayla basmaları gerekiyor. Hangisi çoğul attır? Ağaçlar diyor. Bakın karışık geliyor. Şimdi ikinciye geçiyor sıra. Hangisi tek hecelidir? Mert diyelim. Bakın benim son sorum aferin tebrikler yazdı. O yüzden eğer dönüt olsun istiyorsanız soruların yerlerini karıştır demeyin. Sırayla gelsin sorular. Çünkü benim son sorum ikinci soru olarak geldi şu an. Ve yukarıda aferin tebrikler yazıyor. Yanlış cevap verse yine bu yazacaktı. Evet, bu şekilde. Geri gelelim. Tekrar basayım.
Bakın yarım kalan oyun da gözüküyor. Yarım kalsa da bitirmiş kabul ediliyor. 33 puan almışım. Bu şekilde dakikası, saniyesi her şey yazıyor. Güzel bir uygulama. İçerisinde birçok şablon var. Şimdi Türkçe'ye çeviriyorum. İstediğiniz herhangi biriyle hazırlayarak deneyebilirsiniz. Oyunlarım kısmına giriyorum. Hangi oyunları hazırladığımı görmeniz için. Mesela şu oyun tarzı farklı. Bunu görmenizi istiyorum. Biraz yüklenmesi uzun sürebiliyor. Şu an uzaktan eğitim sürecinde çok keyifli oyunlar hazırlayabilirsiniz bunlarla. Oldukça işinize yarayacağını tahmin ediyorum. Çocuklar da çok sevecektir eminim. Evet, oyunumuz hazır. Tıklıyoruz. Bu oyunu ilk uyguladığımda sınıfımda muhteşem bir şekilde çocuklarda dönüt olmuştu. Teneffüse çıkmadılar. Hepsi oynamak istiyor. 31 kişiydik sınıfta. Hani sıraya koydum. Oyuncular da fazla olunca soru sayısı azdı. Yetiştiremedim. Sonra bir daha hazırladım başka bir oyun. Çok keyifliydi yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu şablonu da. Add member diyorum. Bu şekilde başlıyor. Uzay şablonlu. Karakter seçiyor mesela buradan. Bu benim bir filmimle alakalı oyun hazırlamıştım. Ailesi çirkin diyordu sanırım. Çok, çok üzgündü Ogli için. Yes, evet. İlerle diyorum. Doğru. Bir projemde hazırlamıştım projem için. Her seferinde mesela öğrenci geliyor burada istediği karakteri seçiyor. Soruları ben çevirmiştim Türkçe'ye. Ogli çok üzgündü çünkü kardeşi yoktu, erkek kardeşi yoktu. Bundan dolayı üzgün değildi. Bu şekilde. Çok keyifli bir şablon bu da. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi oyunlarım kısmı benim hazırladığım oyunlar. Şu an 3 tane oyunum var. Bu da varlık sayısına göre isimler oyunum arı peteği şeklindeydi. O yüzden onu göstermeyeceğim. Şimdi hazır olan oyunu oynatmak istiyorsanız oyunlar bölümüne geldim. Oyun oynamak diyorum.
Burada üyelerin hazırladığı oyunlar yer alıyor. Mesela biz bir konu hakkında oyun arayalım. Yukarıda bakın her şey kısmı var. Bu şekilde tek tek inerseniz aradığınızı bulamayabilirsiniz. Çok fazla seçenek var. Onun yerine şu her şey kısmı bakın. Her şey kısmına mesela ne aramışım ben daha önce? Eş anlamlı kelimeler bakalım. Eş anlamlı kelimelerde hangi oyunlar var? Bakın birçok oyun çıktı. Eskiden bu kadar bile oyun yoktu. Dediğim gibi yeni yeni bilinmeye başlanan bir Web2 aracı. Herhangi bir tanesini tıklayalım. Bunları da paylaşabilirsiniz. Hemen oynamaya başlıyorum. Bu da bu şekilde hazırlanmış. Konuk, misafir, hemen bu şekilde bakın görev, vazife. Bazıları zamana karşı olabiliyor. Bazı oyunlar. Siz nasıl tarzda oyun hazırlamak istiyorsanız o şekilde şablonları inceleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde bakın. Çok eğlenceli oyunlar var. Dediğim gibi buraya yazmanız yeterli. Mesela çıkarma işlemi yazalım. Var mı? Hazırlanmış mı çıkarma işlemiyle? Bir tane hazırlanmış. Çok az hazırlanan oyunlar var. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda muhtemelen eklenecektir. Onluk bozarak çıkarma yapar. Bu da arı peteği bizim hazırladığımız. Bu Web2 aracı bu kadardı. Çok basit bir Web2 aracı gördüğünüz gibi. Başka bununla ilgili ayrıntı yok. Anlamadığınız, aklınıza takılan bir alan varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizler için ve öğrencileriniz için faydalı olabilmişimdir. Herkese iyi günler diliyorum.